Sevgili dostlar merhaba. Ee, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda bir kitap tanıtımı yapacağım. Ee, kitap analizi de diyebiliriz arkadaşlar. Kamp Hatıralarım. Deniz Zengin'in yazmış olduğu e, bir kitap. Günlük tarzında yazılmış, kendi tecrübelerini, yaşadıklarını anlattığı bir mülteci kampı hatıraları arkadaşlar. Kitabın öncelikle söyleyelim ve hakkını teslim edelim. Bir tarihi değeri var. Günümüzü ilerleyen zamanlarda yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra, elli yıl sonra araştıracak ve yazacak insanlar için bir belge niteliğini de taşıyor kitap. Deniz Hanım bir gazeteci aynı zamanda. Dolayısıyla aldığı notların bir değeri var. Aynı zamanda bir mülteci o, bir anne, bir kadın, aynı zamanda aktivist, başka insanlara yardım etmeye çalışan bir aktivist ve kadın, güçlü olmaya çalışan bir kadın ve en çok da insan. Bunu niye söylüyorum en çok da insan olmasını? Kitapta çünkü ben bunu gördüm. Kitabı yeni okudum ben. En başta söyleyeceğim şey çok insani bir kitap. İnsani özellikleri, insani duruşu ön plana çıkaran bir kitap. O açıdan önemli. En önemli özelliği de kitabın en önemli özelliği samimi olması. Yani Deniz Hanım samimi duygularını, düşüncelerini, acılarını, sevinçlerini, üzüntülerini, her şeyini, mücadelesini samimi bir dille anlatmış. Tolstoy Sanat Nedir isimli kitabında yazarların en önemli özelliğini samimiyet olarak söyler arkadaşlar. Burada da bunu biz görüyoruz. Şimdi Deniz Hanım bir anne, üç tane çocuğu var. Türkiye'de on beş Temmuz darbe girişiminden sonra Türkiye'de yaşayamayacağını ve bir süre sonra tutuklanacağını anladıktan sonra yurt dışına çıkmaya karar veriyor ve evli bir kadın. Bu süreçte eşiyle arası bozuluyor. Bu fikir ayrılıklarından dolayı akrabaları tarafından dışlanıyor ve yurt dışına çıkmaya karar veriyor. Ama bu süreçte eşi ondan boşanmak istiyor. Üç tane çocuktan sonra aralarında çok iyi bir sevgi, muhabbet varken bu olaylardan sonra zaten kitabın ilk yazısı da bununla ilgili. Ben o bölümü okuyunca çok üzüldüm. Çünkü oradaki duygu insanı geçiyor. O kadar içten yazmış ve dürüstçe yazmış ki <clears throat> insana geçiyor. Üç çocuğunu alıp eşinden boşanıp Finlandiya'ya iltica ediyor.
Orada bir mülteci kampına alıyorlar. O kampta e, hayat mücadelesi, yani Deniz Hanım'ın verdiği şey bir survivor, yani hayatta kalma mücadelesi ya da Überleben diyorlar Almanca o. Ya hayatta üç çocuğunu korumaya, onları hayatta tutmaya, onları mutlu etmeye çalışan ve onları teselli etmeye çalışan, aynı zamanda onların acılarını dindirmeye çalışan bir anne var. Güçlü olmaya çalışan bir kadın, güçlü bir kadın olmaya çalışan kadın var. Ama bunun yanında bunları yazmış. Yani günlük olarak kitabın yüzde sekseni doksanı bunlarla dolu. Burada kampların, yani kampta kalanlar bilirler kampların ne kadar zor olduğunu, oradaki insanların, yani bütün milletlerden, belki yirmi otuz farklı milletten, Afrika'sından, Irak, İran, Suriye, Afganistan filan orada yaşadığı zorluklar var. Bunları anlatmış. Ama ben orada şunu gördüm. Deniz Hanım bu kadar acısına rağmen kamptaki diğer insanlara tanımadığı, başka ülkelerden gelmiş Afrikalı bir kadın, mesela doğum yapan bir kadın var. O ya da orada köşe başında bir köşede üzülen bir insan, bir çocuk, onları teselli etmeye çalışan, onlara yardım etmeye çalışan bir kadın kampın içinde. Böyle bir kadın var. Onlara yemek pişirip veren falan, böyle çok insani yönü kuvvetli bir kadın. Bunu görüyoruz. Bir de orada verilen şey var. Yardım parası var. Yani mültecilere devletin verdiği bir para var. Bu parayı harcamayıp Türkiye'deki mağdurlara, muhtaç insanlara gönderen bir kadın var. Bunlar çok samimi şeyler olduğu için kitaptaki duygu insana geçiyor. Ve bazı yerlerde insanı gerçekten istemeden de olsa yani gözyaşı dökmesine neden oluyor ya da vesile oluyor diyebiliriz. O onun en büyük kaygısı Türkiye'den çıktıktan sonra işte bir an önce oturmalıyım, iş edineyim falan değil. Çünkü geride bıraktığı insanlar var. Kaçırılan insanlar, hapisteki anne bebekler, haksız yere tutuklananlar falan, bunların acısını çeken ve bunları dillendiren bir insanı görüyoruz. Orada kampta yaşadığı başka şeyler var. Mesela orada yokluk içinde, yani kampta sınırlı şeyler var tabii ki. İşte e, simit gibi, çay gibi, tost gibi, cam bardak gibi, demlik gibi şeyleri bulmak, yani küçücük şeylerin insanı ne kadar mutlu ettiğini görüyoruz biz. Yani tekrar söylemem gerekirse kitaptaki yazıların büyük çoğunluğu itibarıyla gelmiş ve yazara zorla yazdırmış. Bunlar çok tatlı, insana duygusu geçiyor, kolay okunuyor ve kendini okutturuyor. Yani yazı o acıdan kaynaklanan, o acıyı çekmiş de insanın ve yazmış. Dolayısıyla o duygu bize geçiyor. Büyük çoğunluğu böyle yazarım. Bir de gazeteci Deniz Zengin var orada. O yazar, onların bir, bir kısmı işte yazıların bir kısmı haber şeklinde. Bunlarda o duygu yok. Zaten kategori olarak da bu kitaba çok uygun düşmüyor onlar. Haber niteliğindeki bir de bazı yazılar var. İşte bunu da yazayım, bu da tarihe not düşülsün diye yazdığı yazılar var. Oradaki duygular dışında, yani kamp hayatı dışındaki yazılar. Onlar kitabı kategorizasyonuna çok uymamış ama yine de almışlar onları. Bir de ben şunu gördüm kitapta, yazarın zihninde böyle bir duygu karmaşası var, fikir karmaşası var. Yani çok yoğun duygular yaşamış. Bu kitaba da yansımış. Yani o karmaşa, bunu kötü anlamda söylemiyorum tabii ki. Bu hissediliyor. Yani yazarın kafasının karışıklığı ve duygu yoğunluğunun fazlalığı kitapta hissediliyor. Ben bunu hissettim. Tabii ki e, kitapta eleştirilecek yerler de var. Bunları da söyleyelim. Yani kitabın edisyon kısmında bir kere daha tavsiye edilse ya da yazar yayınlanmadan önce kitabı bir kere daha okuyup elden geçirse iyi olurmuş. Çünkü bazı yerlerde kelime tekrarları var, düşünce tekrarları da var. Ya onlara dikkat etse iyi olurmuş. Daha güzel bir kitap ortaya çıkabilirdi. Bir de zaman ve mekan tasvirlerine çok girmemişler. Mesela kamp nerede, ismi yok, nasıl bir yer, etrafında neler var, şehrin adı yok filan. Bu tür bilgi eksiklikleri de var. Son bölümde özellikle kitabın tamamında var bu. Özellikle oturum aldıktan sonra Avrupalılarla olan ilişki. <clears throat> Oradaki komşuları, tanıştığı yeni insanlar o kadar iyilik yapıyorlar ki ona karşılıksız. Yani bizim zihnimizde bize dayatılan bir Avrupalı portresi var yani Avrupalılar soğuktur, Avrupalılar yardım etmez, Avrupalılara karşı hani bizde oluşturulan devletin oluşturduğu ya da toplumun oluşturduğu bir kin, nefret ya da düşmanlık duygular, bunların tamamen yıkıldığını görüyoruz. <laughs> Çünkü orada ya, yani bir mülteciye, tanımadıkları bir insana ya da yeni tanıştıkları bir insana çok yardım ediyorlar. Bunlar da duygulandırıyor insanı. Avrupalıların insani yönünde gösteriyor. Ben tecrübelerimi de burada söyleyebilirim. Yani çok girmek istemem ama eğer ahlaki açıdan bir ölçüye vurulursa yalnız da en azından şöyle düşünebilirsiniz. İslam ahlakını kriter olarak, Kur'an'daki kriterleri baz alarak Bir ölçüye vurursanız eğer Avrupalılara dürüstlük, sözünde durma, yardımseverlik, hak hukuk gözetme, insan hakkı yememe gibi şeyleri göz önüne alırsanız yani Türklerden, Türkiye'deki halktan çok çok yukarıda olduklarını görebilirsiniz zaten. Ben de aynı fikirdeyim. Zaten İslami endeks diye bir şey var. Ülkelerin İslami endeksi ilk sırada zaten ilk yani ilk elli sırada İslam ülkesi yok. Neyse, ben söyleyeceklerim bu kadar. Kitabı ben okudum. Severek, izleyerek, isteyerek ve tek oturuşta okudum kitabı. Tek seferde okudum yani. Tamamını tek seferde okudum. Bir günde okudum. Size de tavsiye ediyorum. Deniz Hanım'a da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca Deniz Hanım'ı tebrik ediyorum. Tarihe böyle bir not düştüğü için tekrar teşekkürler ve hoşça kalın sevgili arkadaşlar.